Hanımlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kısa sürede bitirebileceğiniz güzel, gösterişli bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada yıldızlarım var. Ee, bunları yani alalı bir iki sene oldu herhalde. beş liraya almıştım, böyle paket halinde satılıyor bakın. Bunlarla bir iğne oyasını buluşturacağım. Hem kısa sürede bitecek hem de çok gösterişli olacak. Umarım beğenirsiniz. İpimin markası Çizmeli arkadaşlar. Ee, çizmeli mark ve leylak kullanıyorum. Dedikten sonra modelimin yapımına geçeceğim. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif ederseniz paylaşımlarımdan anında haberdar olup video aramak zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Ee, videolarımın önerilen videolarda çıkması için beğeni gerekiyor. Beğenerek de bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen şöyle modelimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Yine örnek bezimi aldım. Geldim. Şöyle bir örnek bezim var. Şöyle göstereyim size. Odak problemini ayarlayalım. Şuradaki şeyleri alayım. Çünkü oraya odaklıyor. Arkadaşlar başlayalım hemen. Şöyle kenardan ipimi bağlayarak hemen başlayayım. İpimizi bağladık. Arada bir tane zürafa atlayarak geçişimi yaptım. Ve şuraya içine batıp geriye dönüyorum. Ve buraya kirpik yaptım bakın. Kirpiğimin içerisine batıp bunu bu yukarıdan, bunu da alttan gelecek şekilde aldım. İpimi çektim. Ve bir tane sinek kanadı burada hemen oluşturdum. Sinek kanadımı oluşturdum. Şimdi şöyle ortasına yapacağım modele geleyim. Buraya da yine şöyle birazcık daha büyükçe bir kirpik yapıp içerisine batıyorum. Düğümümü atıyorum.
Düğümümü attıktan sonra arkadaşlar bir tane kum boncuk alalım hemen. Ay, kum boncuk diyorum. Bu bakın şöyle yıldızlarımdan alıyorum. Bunu ipime geçiriyorum. Yıldızımı ipime geçirdim. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şöyle tutuyorum bunu, bakın. Tuttum. Ve yine şuradaki kirpiğime batarak düğüm atıyorum. Bu düğümü atarken dikkat edin. Hemen çekmeyin. Şöyle tam dipten gelecek şekilde düğüm atın. Bakın. Bakın bu şekilde düğümümü attım. Hemen dip tarafı iniyorum. Bu şekilde bunu buraya oturttum arkadaşlar. Yanına yine sinek kanadımı yapıyorum. Bu şekilde oluyor. Bakın bu şekilde yaptım. Arasına da şöyle geçiyorum arasına. Bir tane fil dişi yapacağım. Bak şöyle fil dişi yapış videom var. Bakarsınız diğer videolarıma. Arasına şöyle bir tane fil dişi koydum. Tekrar bir zürafa çekiyorum. Ve arada bir boşluk bırakarak tekrar zeminimi hazırlıyorum. Geriye döndüm.
Yine sinek kanadımı yapıyorum. Bu arada arkadaşlar izlerken beğen butonuna basmayı unutmayın. Ee, videolarımın önerilen videolarda çıkması için. Gördüğünüz gibi gayet basit, kısa sürede bitirebileceğiniz bir model. Şöyle yine aldım yıldızımı. Geçirdim. Bakın bu çok ince bir e, pul değil. Bayağı bir kalın ama ağır da değil. Yani plastik galiba. E, şey değil. E, böyle şey olmuyor yani. Eğseniz eğilmiyor. Kaliteli diyebilirim. Tekrar bakın şurayı bir kez daha göstereyim. E, yıldızımı koyduktan sonra şu alttaki e, kirpiğe batıyorum ve iğneyi şöyle ipimi alarak dikkatli bir şekilde bu yıldızı buraya monteliyorum. Şöyle ayarlıyorum bakın. Elimle tutup düğümümü atıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar alt kısma inelim. Yine aynı şekilde şöyle şöyle birazcık ayarlayarak yaptım. Tekrar zürafamı çektim. Arada bir tane fil dişi yaptım. Bakın arkadaşlar, yani bunu zürafasını çekerek bile yapabilirsiniz. Benim yani çok birazcık daha gösterişli olsun istiyorsanız zürafanın üzerine yapın ama zürafayı geçerken bile bu işlemi yapabilirsiniz. Ee, yani bunu yapmanız bir günden daha kısa sürecektir diyebilirim. Yani saatler de sürebilir. Oturduğunuzda bunu bitirebilirsiniz bir yazmayı. Şöyle yaptım. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Tekrar şöyle alalım.
İpim iğneden çıktı. Böyle arkadaşlar tamamlayayım geleyim. En sonunda da ne kadara yapılır diye konuşalım sizlerle. Sonra da videomuzu bitirelim. Bu, e, arkadaşlar önerilen videolarda çıkması için beğenirseniz ve küçük de olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hemen birkaç sıra yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın model bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi çok kısa sürede de bitiyor. Ee, şimdi ben daha önce de bunu yapmıştım. Şöyle örnek bezine çıkartmıştım, onu da göstereyim size. Daha önce de yine e, istenilmişti benden. Bakın şöyle oluyor. Ben şimdi bunu yeşilin üzerine yaptım ama e, diyelim ki yazmanız renkli, e, pembe ya da böyle mor yazmanız var ya da zümrüt yeşile. Şu yeşilleri yazmanızın renginden kullanabilirsiniz. Siyah, siyahın üzerine yine siyah ip kullanarak böyle güzel bir model çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu emek, sadece emeği otuz liradır bunun. otuzdan aşağıda olmaz. Yani yazmayı karşı taraf verirse, pulları karşı taraf alırsa, bu pullar normal pul değil arkadaşlar. Ben bunları iki üç sene önce mi ne almıştım? beş liraya almıştım. Bakın fiyatı zaten üzerinde. Şu andaki fiyatı ne kadar bilmiyorum. Pullar böyle kalın, çok şey değil. Hem kalın, böyle şey olmuyor yani şöyle kırdığınız zaman bakın kırılmıyor hiçbir şekilde. Kalınlığını göstereyim. Ağır da değil. Kaliteli pullar arkadaşlar. Şu andaki fiyatı yani iki seneye göre en fazla on liraysa ben diyorum yani yazmayı karşı taraf verirse, bu pulları karşı taraf alırsa elli liraya yapılır. Ama emeğiniz sadece otuz liradır. Yani otuz liraya her şeyi karşı taraf verirse otuz liraya yapılır diye düşünüyorum. otuzdan aşağıda emek biçilemez. Sonuçta zürafasını çekiyorsunuz. Üzerine bunu geçiyorsunuz. otuz liradan aşağıda yapılmaz diye düşünüyorum. E, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet kızım, bitti. Şöyle resim almak isteyenler alsın.